Merhaba arkadaşlar, yeni bir inceleme videosuyla daha karşınızdayız. Ben Murat Ağır. Bugün görmüş olduğunuz gibi gerçekten ekranın kadrajını bilene kocaman yaptım. Çünkü bugün büyük bir ürünle karşınızdayız. Kapak fotoğrafından da görmüş olduğunuz gibi Rampage'in R M iki yüz yetmiş X Titan Curvent monitörüyle karşınızdayım. Gerçekten kocaman bir monitör. Şu anda da zaten kadrajı bilene sığmıyor. Gerçekten iyi, biraz üstü tozlu. Yani depodan çıkardık getirdik. Ama gayet şık duruyor. Bilene kapladı şu anda. Bakalım açacağız. İçinde neler var neler yok. Şu anda dışarıdan birazcık böyle baktığımız zaman H D R Curvent P C Gaming monitör olarak geçiyor. Gerçekten yani gaminglerin arasında en iyilerden biri. Çünkü yüz altmış beş hertzlik bir hız makinesi var karşımızda. Açalım, içini bir inceleyelim. Bakalım içinde neler var, bize neler sunuyor. Bunları görelim. Ben de merak ediyorum. Almak isteyen arkadaşlar varsa videonun sonuna kadar izlemeyi unutmasınlar. Çünkü videonun sonunda detaylı anlatımını, özelliklerine geçeceğiz. Şimdi hep beraber X-Titan'ın kutu açılımına geçelim. Bakalım kutunun içinden neler çıkacak. Ben de merak ediyorum.
Bayağı büyük olduğu için masayı komple kaplıyor. Hmm. Ters açtık, ters açmışız. Arkadaşlar kutunun içinde başka bir şey yok. Görmüş olduğunuz gibi. Şunu şöyle alayım.
Görmüş olduğunuz gibi kutu açılışını gerçekleştirdik. Şu anda görmüş olduğunuz gibi kutunun ilk açıldığındaki malzemeler bu şekilde. Ürünü aldığınız zaman siz de bu manzarayla karşılaşacaksınız. Biraz elim jel oldu. Çünkü şu alt tabakadaki şeyin içinde biraz jel mi artık yağ mı bilmiyorum. Elim komple yağ oldu. Alt tarafta dört adet kaydırmaz bulunuyor ve bu tamamen metal. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sesi de duyuyorsanız eğer gerçekten tamamen bir metal bir parça ve çok sağlam duruyor. Yani kolay kolay esneyecek bir parça değil. Alt kısmı tamamen bundan ibaret. Ee, üst tarafına geldiğimiz zaman monitörümüzü asıl tutan kısım burası. Görmüş olduğunuz gibi bir kıskaç geçişi var. Hızlı bir şekilde direktmen montajını çok basit bir vidayla, sadece bir vidayla montajını gerçekleştiriyoruz. O vida da burada görmüş olduğunuz gibi. Ee, alt tarafı da buraya oturuyor ve vidayı da oraya sıkacağız. Bu şekilde gerçekleştirmiş olacağız montajımızı. Sadece bu vida, burası da direktmen monitöre oturan kısım. Şimdi bunları şöyle kenara almak istiyorum.
Asıl malzeme burada kabloların yattığı vidayı söylemiştik. Burada da görmüş olduğunuz gibi kullanma kılavuzu ve garanti belgesinin yer aldığı şeyler. Burada da görmüş olduğunuz gibi ürünü beş altı adımda nasıl bir şekilde montajını sağlarsınız diye bunları da güzel bir görsel olarak yollamışlar. Rampage'e buradan teşekkür ederiz. Şunları şöyle atalım. Şu anda kablo kısmına geçtik. Burada bir adet güç kablomuz bulunuyor. Normal power girişli değil, normal bilgisayar için olanlardan. Ee, geçen slice videosunu izlemeyen arkadaşlar var, izlesinler. Burada görmüş olduğunuz gibi bir display portumuz, giriş portumuz bulunuyor. Bunun yanında yollamaları güzel bir şey. Hem ekranın desteklemesi hem de yanında olması güzel çünkü evinizde olmayabilir. Burada görmüş olduğunuz gibi bir adet H D M I girişi ve burada da bir aparat var. Böyle askı aparatı gibi. Bilmiyorum, evinizde de bunu bir yere asabilirsiniz. Büyük ihtimalle kulaklık diye tahmin ediyorum. Çünkü hani kabloları böyle saklayacağınız bir alan da değil. İçinde yapıştırıcısını falan da yollamışlar. Büyük ihtimalle kulaklık için bir askı aparatı olabilir bu da. Şimdi bunları kaldıralım.
Ekranımıza geçelim. Vidamızı unutmayalım. Şunlardan da kurtulalım.
Kanalımızın son zamanlardaki izlenme düzeyine baktığımız zaman kanalın yüzde doksan sekiz nokta beşinin videoları izledikten sonra kanala abone olmadığını gördük. O yüzden şu anda hemen aşağıya geçerek kanala abone olup beğenerek bir yorum atarak bize destek olabilirsiniz. Olanlardan çok teşekkür ediyorum ve videoya devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şimdi kutu açılışını yapıyoruz. Direktmen ekrana geçtik. Ekranı görmüş olduğunuz gibi koyduk. Arka bölümüne geldiğimiz zaman burada bir teknolojik şeritlerin bulunduğu ve yan tarafta da bir mavi detaylar var. Şimdi yavaştan kurulum aşamasına geçelim. Yapmanız gerekenler hemen basit bir şekilde tek bir vida ile bunu buraya montaj edeceğiz. Hızlı bir şekilde ben bir destek alacağım hemen. Şimdi yanımızda biliyorsunuz her videoda olduğu gibi bir adet şarjlı, evinizde şarjınız yoksa genellikle tornavidası olanlar vardır. Bunu buraya şu anda görmüş olduğunuz gibi tek vidayı şu arkadaki bölüme doğru şöyle sıkıştırıyoruz. Şöyle bir tur döndürün yeter. Ondan sonra zaten hemen matkabımızla şöyle sıkıştırdık. Görmüş olduğunuz gibi yerine oturdu. Vida azıcık dönüyor. Bir tur daha yokladım. Görmüş olduğunuz gibi parçamızı montaj ettik. Şimdi de arkadaşlar hep beraber sadece şu üst bölümünde iki tane demir bulunuyor. Şu üst taraftaki demirleri geçireceğiz. Üst tarafa doğru geçiriyoruz.
Biraz şöyle ittireyim. Ayaklık oturmadı. Şu şekilde bıraktım. Çıt sesini duyduğunuz anda görmüş olduğunuz gibi monitörümüzü takmış bulunmaktayız. Arkadaşlar monitörü taktıktan sonra nasıl çıkaracağız? Biliyorsunuz görmüş olduğunuz gibi yanları tamamen kapalı bir durumda. Şu alt tarafında tamamen şunun tam ortasının altında bir tuş var. O tuşa bastığınız zaman şu aşağıdaki çık çık kızaklar aşağı doğru dönüyor. Tam şu altında bir tuş var. Gene takarken hiçbir tuşa basmadan bırakıp oturtuyoruz. Alırken oradaki tuşa basıp alıyoruz. Bu kadar basit yani. Burada da VESA'nın duvar montajı için vida yerleri de bulunuyor. İstiyorsanız VESA yöntemiyle de bunu duvarınıza montajlayabilirsiniz. Şimdi geçelim biz ana kullanacağımız yönteme. Şu anda görmüş olduğunuz gibi kurulum işlemini tamamladık ve ekranımızı buraya getirdik. Şimdi sizlerle beraber ekranımızın kısa ana özelliklerinden bahsedeceğim. bir milisaniyelik bir gecikme performansı sunuyor bize. yirmi yedi inçlik bir ekrana sahibiz. yüz altmış beş hertzlik yenileme hızına sahip ekranımız. H D M I girişi bulunuyor ve R bin sekiz yüz Curvent yani kavis oranına sahip monitörümüz. Ürünümüzde H D R desteği bulunmakta ve V A panele sahip bir monitör. A M D'nin FreeSync teknolojisi de bu monitörde gene kullanılıyor. Bundan önce incelemiş olduğumuz Rampage'in Slice monitörünü de yukarıdaki karttan inceleyebilirsiniz. Orada da bunların detaylarına girmiştik. Arasındaki farklara da bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi geçelim ekranımızı nasıl konumlandırmamız gerektiğine bakalım. Şu anda görmüş olduğunuz gibi ekran en yüksek ayarında, yani yukarı doğru gidebileceği en maksimum seviyede şu anda. Aşağı doğru isterseniz bunu rahat bir şekilde alabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi aşağı yukarı bir on on beş santimlik yukarı aşağı bir şekilde hareket ettirebiliyoruz ekranımızı. Hani böyle çok da zorlamamıza gerek yok. Zaten kalkarken çok hızlı kalkıyor. Aman dikkat edin. Yani elinizden çıkan da belki yukarıdan kırılabilir. Çünkü alt tarafı tamamen demir bir ayakla sahip. Zaten hareket ettiremiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bak. Masa sallanıyor ama ürün yerinden yani hareket bilene dahi etmedi. Ayaklık gerçekten görevini tamamen yapıyor. Ekranı gerçekten hiç hareket ettirmeden kaydırma özelliğinin cidden mükemmel kullanıldığı monitörlerden bir tanesi. Alt tarafı tamamen demir bir ayaklık sabitinde ve orta tarafı da bu ayaklık kısmının olduğu yerde demir ve A B S plastik bir gövdeye sahip. Bu A B S plastik de gerçekten sert bir plastik. Yani güvenilir, hemen öyle kırılacak bir ürün değil. Uzun süre kullanabilirsin. E, monitörümüzü istediğimiz şekilde sola ve sağa görmüş olduğunuz gibi yani altmış derece, otuz altmış derece arası oynatabiliyoruz. Bu da güzel bir özellik gerçekten. Yani solda arkadaşıma bir anda göstermek istediğim zaman böyle çevirebilirsiniz. O yüzden güzel bir özelliği. Ve yukarı aşağı bir şekilde de oynatabiliyoruz monitörümüzü. En yukarıda bu şekilde, en aşağıda da bu şekilde monitörümüzü oynatabiliyoruz. E diyeceksiniz ki arkadaşlar biz bu monitöre bu kadar para verdik.
Ben işte bu monitörden üç tane alacağım. Discord'da işte Discord'da arkadaşlarımla mesajlaşmak için ya da Twitch'te işte okumak için oradan gelen neydi?
Şimdi chatte, chat'i oğlum ya.
Ha.
Yazılım için ve chat için.
Discord'u kullanırken işte ben dikeyi kullanmak istiyorum ekranı dediğiniz zaman ya da Twitch chat'i okumak için kullanıyorum dediğiniz zaman ekranı görmüş olduğunuz gibi doksan derecelik bir açıyla döndürebiliyoruz. Sağ tarafa ve döndürebiliyoruz sadece. Burada bilginiz olsun. Şu an kablolar bağlı olduğu için biraz sıkıntı yaşıyoruz. Hemen arkadan ekip arkadaşlarımız yardımcı oldu. Bu şekilde çevirebiliyoruz. Gerçekten bu da kullanışlı. Bundayken de böyle döndürebiliyoruz yani. Hiçbir sıkıntı yok. Çok güzel bir detay bence bu. Hemen eski haline getireyim. Bir de bunu yaparken arkadaşlar monitör en alt kısımda, yani şu kadar aşağıda bile olmaz. En yüksekte olsun çünkü tamamen dönerken sıfıra sıfır dönüyor. Ona göre yapılmış bir matematiği var. O yüzden onlara dikkat edelim diyorum. Şimdi bir oyun testine geçeceğiz. Oyun testinden sonra da genel özelliklerini anlatmadığım yönlerini de anlatacağım ve videoyu ondan sonra kapatacağız. Arkadaşlar en üst taraftaki menü tuşuna bastığımız zaman hızlı başlat konumuna geliyoruz. Burada hızlı başlata girdiğimiz zaman burada görmüş olduğunuz gibi ayarlar bulunuyor. İsterseniz buradaki ayarları kullanabiliyorsunuz. İsterseniz standart yapabiliyorsunuz. İsterseniz buradan işte kullanıcıyım ben, kendime göre kişisel bir şekilde bunu ayarlayabiliyorsunuz. Ondan sonra eğer e, değiştirmek istiyorsanız film modunu alıp e, görmüş olduğunuz gibi renklerini de zaten ekranda oynadığını görebiliyorsunuz. E, İsterseniz Eco modda düşük bir enerjiyle kullanmak isterseniz bunu Eco modda kullanabilirsiniz veya F P S'i çok iyi almak istiyorum diyorsunuz. F P S modunda kullanabiliyorsunuz veya R T S modunda da bunu kullanabiliyorsunuz. İstediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Biz F P S modunda kalsın bizimki. F P S moduna aldık. Bizimki de şu anda F P S modunda kalacak. Şimdi buradan geri çıkıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi resim moduna girdiğimiz zaman resimde de buradan D C R, görüntü oranı, netlik ve ön ayarları da buradan yapabiliyoruz. Resim modunu geçtikten sonra da renk moduna geliyoruz. Renk moduna girdiğimiz zaman buradan sıcaklık renklerini ayarlayabiliyoruz. Gamma, renk tonu, satürasyon, mavi ışık kayması gibi şeyleri de buradan ayarlayabiliyoruz. Bunu da geçelim. Hemen bir sistem moduna geçeceğiz. Bakalım sistemde ne var? Sistemde de overdrive özelliği burada. Görmüş olduğunuz gibi akışları çok iyi bir şekilde size sunması için burada bölümü var. Hemen biz de buradan şu overdrive özelliğini aktif hale getiriyoruz. Açık yaptık görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bunu da tamamladık. E, dil seçeneğe geldiğimiz zaman monitörümüz bize görmüş olduğunuz gibi Türkçe, İngilizce, İspanyolca ve Fransızca ve Çince, yani altı dilde bize özellik sağlıyor. Burada resetleyebiliyoruz da ekranımızı. Zamanlayıcı koyabiliyoruz, işte ne zaman ekranımız koruyucu moda geçsin diye. Bunları da buradan rahat bir şekilde yapabiliyoruz. Arkadaşlar gaming bir monitör ve oyunda da denememiz gerekiyor. Bakalım oyunda bize nasıl tepkiler verecek, nasıl bir deneyim yaşayacağız, bunu da görmek istiyoruz. Şimdi geçelim oyun tarafına. Arkadaşlar oyun moduna geçtik. Şu anda Valorant oynuyoruz hep beraber. Ekranı incelemeye çalışıyoruz. Bütün özelliklerini, bütün desteklerini açtık ekranımızın. Şu anda da beni biri vurdu. Görmüş olduğunuz gibi.
Şimdi hep beraber oyunun tadını almaya çalışacağız. Arkadaşlar oyun testimizi yaptıktan sonra şimdi de ekranın detaylı özelliklerine burada gireceğiz. Fiyat olarak ilk baş söylemem gerekirse arkadaşlar iki bin ile üç bin T L arasında bandında internette çoğu sitede zaten bulabilirsiniz. Gerçekten kaliteli bir ekran. Fiyat olarak da gerçekten fiyatını karşıladığını hep beraber görmüş olduk. Siz de eğer karşıladığını veya kullanan arkadaşlar varsa bu monitörü aşağı yorum olarak bunları bırakmayı unutmayın. E, kanala abone olarak ve beğenerek de bize destek olabilir. Daha güzel ürünlerle karşınızda olmaya çalışacağız. Abone olmayı ve beğenmeyi, desteklemeyi unutmayın. Kısacası ekrana geçtiğimiz zaman ekranın en sol tarafında güç portu bulunuyor. Hemen onun yanında bir kulaklık girişi var. Bizim için üç nokta beş milimetrelik bir jack girişi bulunmakta. Hemen onun yanında display girişimiz var. Hemen onun yanında da üç adet H D M I girişimiz bulunmakta. Bunlardan bir tanesi iki nokta sıfır, diğerleri ise bir nokta dörtlük bir H D M I sağlıyor bize. Bu da önemli bir özellik çünkü bilgisayarımızda laptop olarak kullanan arkadaşlar var. Oradan ekrana bu şekilde geçiş yapıyor. E, ya da işte kasada bir tane H D M I girişi olan arkadaşlarımız var. E, bunun için çoğaltıcı almanıza gerek kalmadan ekranın sayesinde üç ekrana bunu rahat bir şekilde geçiş yapabiliyorsunuz çoğaltıcı olmadan. E, bu özelliğe de sahip olması bizim için tabii ki en önemli nedenlerden bir tanesi. Ekranın gerçekten büyüklüğü yirmi yedi inç olması gerçekten önemli bir detay. V A panele sahip olduğunu söylemiştik. Bunun yanında anti-glare panele de sahip olduğunu söyleyelim. Ekranımız bin dokuz yüz yirmiye bin seksen p ekran çözünürlüğünü bize sunuyor. Bu da gerçekten artık yeni dönemdeki bilgisayarlara geçiş, yani Full H D modele geçiş olduğunu söyleyebiliriz. Ama dört K özelliğinin olmasını ben de isterdim. Ama dört K'yı burada desteklemiyor. Ekran gecikme süresini zaten bir milisaniye olarak söyledik. Çoğu zaten ekran artık monitör bu şekilde. Zaten buna girmek istemiyorum artık. Çoğunuzun bunu ezberlemiş olması gerekiyor. Bu monitörün tabii ki en önemli, yani incelememizin asıl sebeplerinden bir tanesi yüz altmış beş hertzlik yenileme hızına sahip olması.
Çünkü oyun oynadığımız zaman bu hıza gerçekten çok ihtiyacımız var. Piksel aralığına geldiğimiz zaman sıfır nokta bin otuz sekiz yatayda, şeyde de sıfır nokta üç bin yüz on dört milimetre olarak bize sunuluyor bu monitörde. Çevre oranına geldiğimiz zaman on altı bölü dokuzluk bir çevre oranı sağlıyor. İzleme açısına geldiğimiz zaman bütün monitörlerde olduğu gibi hani Rampage'in çoğu monitörlerinde yüz yetmiş sekiz derecelik yatay ve dikeyde bir terim seviyesi var. Ekran çözünürlüğüne geldiğimiz zaman on altı nokta yedi milyon rengi. Rampage hakikaten bu renk olayına çok dikkat ediyor. Klavyelerinde olsun, farelerinde olsun, ekranlarında olsun, artık kulaklarında olsun on yedi nokta yedi milyon her yerde var. on yedi nokta yedi milyon rengi sekiz bitte verebiliyor. Gerçekten bu önemli bir değer. Ağırlığına geldiğimiz zaman e, ayaklıklı bir şekilde, yani şu halde kabloları takılı olmayan halde bize beş nokta altı yüz gramlık bir ağırlık sağlıyor. Ama tamamen işte kutusuydu, işte içindeki kablolar filan derken kaba ağırlığıyla beraber yedi nokta bir kilograma geliyor. Yani yedi kiloluk bir ağırlığa sahip ekranımız. Detaylar bu şekildeydi arkadaşlar. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olarak, beğenerek ve yorum atarak bizlere destek olabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi bugün Rampage R M iki yüz yetmiş X Titan'la karşınızdaydık. Gerçekten de gamingçilere müthiş bir ekran sunduğunu bize gösterdi. Gerçekten kullandığımız oyunlarda da, oynadığımız zaman da akşam film tadını da yaşayacağım bununla. O yüzden siz de yaşamak isterseniz aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Eğer yaşayanlar varsa onlar da yorum atmayı unutmasınlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.